Terzi Tadilat kanalımızdan herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda şu şekilde basit bir çanta yapmıştık. Bunu hatırlayacaksınız. Şimdi bu çantamızı bir cebin içerisine nasıl koyarız onu göstereceğim. Şu şekilde bir cep hazırladık. Bakın. Şöyle göstereyim. Torba şeklinde. Bir tarafı açık, üç tarafı kapalı. Şimdi bu parçamızın ölçülerine bakalım. yirmi altı santime on sekiz santim. Bu şekilde bir torba hazırladık. Şimdi bunu cep yapacağız. Bakın şöyle şu şekilde on iki santimden katlayacağız. Bakın on iki santim. Kenarından çımayla dikiyorum. Evet, şu şekilde bir cep oldu bakın. Şimdi bu cebimizi çantamızın iç tarafında hemen kulpun altına yerleştireceğiz. Şuradaki kısmı bir sökelim. Şu şekilde çantamızın iç tarafına bu cebimizi yerleştireceğiz. Söktüğümüz yeri tekrardan dikiyoruz.
Bakın şu şekilde bir çalışma oldu. Çantamızın içerisinde bir cep. Dilerseniz bu cebe çalışmasını yaparken, cebin hazırlığını yaparken fermuar takabilirsiniz. Ekstradan bunu cüzdan olaraktan da kullanabilirsiniz. Şimdi hemen masamızın başına geçelim ve ne şekilde bu cebi kullanacağımızı gösterelim. Masamızın başına geçmeden önce çantamızı katlayaraktan ütüledik. Şimdi çantamızı katlayalım. Bakın şu şekilde çantamız bu şekildeydi. İçerisine cep çalışmamızı yaptık. Şimdi cebimizi dışarı çıkartacağız. Üstte kalan kulpu içeri alıyoruz. Diğer kulpu da aynı şekilde katlıyoruz. Ve çantamızı kenarlardan katlıyoruz. Sonra ikiye katlıyoruz çantamızı. Ve bir daha katlıyoruz. Sonra cebimizi açıp çantamızı cebin içerisine yerleştiriyoruz. Katlama işlemi ne kadar düzgün olursa o kadar güzel sonuç elde ederiz. Bakın şu şekilde. Evet, çantamız şu an cebin içerisinde görmüş olduğunuz gibi. Umarım çalışmamızı beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi çantamız bu yapmış olduğumuz cebin içerisine girdi. Bu şekilde içerisine telefon veya herhangi bir eşyamızı koyabiliriz. Fermuar yaparsanız içerisine anahtarımızı koyabilirsiniz veya başka bir eşyanızı, ufak tefek eşyalarınızı bunun içerisinde taşıyabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.